Arkadaş seçerken Atalarımız kiminle gezdiğini söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim demişlerdir. Ancak ortak vasıfları olanlar, birbiriyle arkadaşlık yaparlar. Bir iyi ile bir kötü arkadaş olamaz. Eğer arkadaşlığa devam ederlerse, ya kötü, iyi olur veya iyi, kötü olur. Eğer kötü kötülüğünde, iyi de iyiliğinde diretirse, arkadaşlıkları uzun sürmez. Bu bakımdan, arkadaş seçerken şunlara dikkat etmelidir. 1. Arkadaşı akıllı olmalıdır. Akıllı olmayana ahmak denir. Hazreti Ali buyurdu ki: "Ahmak ve cahille arkadaşlık etme. Ondan kendini koru." Nice ahmaklar var ki arkadaş oldukları akıllı kimseleri helak ederler. Kişi arkadaşıyla ölçülür. Kalpler buluştuğu zaman birinin diğerine tesiri vardır. Ahmak insan, iyilik yapacağım derken kötülük yapar. Onun için atalarımız, ahmak, dost, akıllı düşmandan kötüdür demişlerdir. Akıllı kimse, İslam ahlakıyla süslenmiş demektir. Hakikati kabul eden kimsedir. 2. Arkadaşı güzel ahlaklı olmalıdır. Güzel ahlaklı olmayan kimsede hayır yoktur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, güzel ahlaklı olan mutlu olur. Güzel ahlakın en azı meşakkatlere göğüs germek, yaptığı iyiliklerden karşılık beklememek, bütün insanlara karşı şefkatli olmaktır. 3. Fasık olmamalıdır. Fasık açıktan günah işleyen kimsedir. Allahü Teala'dan korkan kimse büyük günahlarda ısrar etmez. Allahü Teala'dan korkmayan aysa itimat olunmaz. 4. Bidat sahibi olmamalıdır bid'at ehliyle arkadaşlık, gayri müslimlerle arkadaşlık etmekten daha kötüdür. Sapık kimselerden uzak durmalıdır. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurdu ki, bid'at sahibine kıymet veren, İslamiyeti yıkmaya yardım etmiş olur. Hadis-i şerifte bid'at ehliyle düşüp kalkmayın. Onların hastalığı uyuz gibi bulaşıcıdır buyuruldu. 5. Seçmek istediğimiz arkadaş dünyaya düşkün olmamalıdır. İlk önce bu saydığımız vasıflara kendimiz sahip olmalıyız. Ondan sonra da arkadaşımızda aramalıyız. Dünyanın faydasız şeyleri peşinde koşan kimselerle arkadaşlık öldürücü zehirdir. İnsanın tabiatı beraber yaşadığı insanlara uymaya meyillidir. Hz. Ali buyurdu ki: Kendilerinden haya edilen kimselerle arkadaşlık etmek suretiyle amellerinizi güzelleştiriniz. İmam-ı Ahmet Hazretleri buyurdu ki: hatırını saymadığım kimselerle sohbet etmem beni belaya sokmuştur. Hazreti Lokman buyurdu ki: Oğlum, alimlerin sohbetine katıl. Bahar yağmurları toprağı yeşerttiği gibi onların sohbetlerindeki hikmet nurları da insanların kalbini parlatır. Demişlerdir ki, dost edineceğin adama, onun mühim zannettiği bazı şeyler söyle. Bir bahaneyle onu kızdır. Sonra buna bir adam gönder. Ona senden sual etsin. Şayet iyiliğine konuşur ve sırrını gizlerse o kimsenin sadık olduğu anlaşılır. Onunla dostluk kurabilirsin. Kerem sahibi insanlarla aran açılsa bile yine iyiliğini söyler ve kötülüğünü gizler. Kötü insanda dostluğun sona erince iyiliğini gizler ve aleyhinde konuşur. Fuday bin Iyad Hazretleri buyurdu ki: Ahirette salihlerle beraber olmayı istiyorsun ama buna karşılık ne amel işledin? Gazabını Allah için yendin mi? Sana gelmeyen akrabana gittin mi? Arkadaşının hangi kusurlarını bağışladın? Allah için hangi yakınından uzaklaştın ve Allah için kime yaklaştın? Yine buyurdu ki, kişinin dostunun yüzüne şefkat ve sevgiyle bakması ibadettir. Günahkar biri, salih bir zata, seni Allah için seviyorum dedi. Salih zat kendi kendine dedi ki, Ya Rabbi, Beni sevmediği halde senin için beni sevdiğini söyleyenden sana sığınırım. Mücahit Hazretleri buyurdu ki: Allah için arkadaşlık edenler bir araya geldikleri zaman birbirlerine güler yüz gösterirlerse sonbahar yaprakları gibi günahları dökülür. Alimlerden birisi şöyle dua etti: Ya Rabbi, günahlarımı biliyorsun. Sana karşı kusurlarım çoktur. Fakat seni seven salih kimseleri seviyorum. Onların hürmetine beni affet. Demek ki salihleri sevmek büyük nimettir. Daima salihlerle beraber olmaya çalışmalıdır.